Kocam Mehmet'le nerede, nasıl, ne zaman tanıştın?
Hemen anlatayım aslanım. Ben kuaför kursuna başlamıştım 2019'da. Orada benim saçıma ombre yapılıyordu.
Omre.
<laughs> Ombre yapılıyordu. <laughs>
Yani bu balyaj gibi bir şey mi bu omre?
Evet, aynen öyle bir şey benziyor.
E sonra nasıl oldu? Yandı mı yapılırken?
Yok, yanmadı. Bize erkek saç kesimini göstermeye gelmişti.
Hı?
Kendisi berber bu arada.
Ha.
Erkek saç kesimini öğretirken bir yandan da böyle folyoların arasından arkadan bana bakıyor böyle.
Ne diyorsun ya?
Evet, ben kaçıyorum o bakıyor, ben <laughs> kaçıyorum o bakıyor.
Ay.
Daha sonra kendi yanında getirdiği çıraktan benim numaramı bulmuş. Bir şekilde bana ulaştı aslanım.
Oo. Hmm.
Ekledi. Ben de onu kaydetmiştim Mehmet Hoca diye. <laughs>
<laughs> Sonra hoca oldu koca.
Önce hocam sonra kocam oldun dedim ona.
Ay. <laughs> Peki çok hızlı mı geldi evlilik teklifi? Nasıl oldu?
Evlilik teklifi direkt bana ben seni alacağım haberin olsun dedi ve aldı aslanım, o kadar.
Ay be. Böyle kararlı insanları seviyorum işte ya.
<laughs> 2 sene.
Erkek dediğin böyle kararını verir, çat diye gereğini yapar.
Evet.
Aferin, helal olsun. İlk görüşte aşk diyebilir miyiz size?
Evet, bir gün önce hocam video çekerken kuaför hocam kesinlikle aşk diye bir şey yoktur diyordum, onu savunuyordum. Ertesi gün aşık oldum aslanım. <laughs>
Allah, ay ben de evlenmeyeceğim dedim.
Evet, ertesi gün aşık oldum.
Hemen çıktı. Yani bir şey söyleyeyim, bir laf vardır. Büyük lokma yiyin, büyük söz etmeyin diye. Çok doğrudur.
Evet aslanım.
Genelde de böyle olur efendim. Öyle hani ben evlenmeyeceğim diyen bir bakmışsın yarın yüzüğü takmış.
Ben büyük konuştum.
Bu kadar çabuk.
Evet. Sonra bir durum attı kendi hikayesine, kahve durumu. Ben de ona afiyet olsun hocam yazdım. Direkt bana inşallah bir gün kocam dersin dedi.
Yok artık.
Evet aslanım, biz böyle başladık ve sonunda işte gördüğünüz gibi 3 senedir evliyiz.
Helal olsun. Peki istemede neler oldu? Biraz anlatsana bize gelişmeleri.
İsteme de şöyle oldu aslanım, biz pandemiye, ciddi bir pandemi dönemine denk geldik.
Ay.
Tam başlarına yasak.
Tabii 3 yıl önce dedin değil mi?
Evet, 2021'de oldu bizim nikahımız.
Evet. Ha ha.
İsteme herhangi bir nişan, hiçbir şey yapamadık aslanım. Sadece işte gördüğünüz gibi nikah yapabildik. Hepimiz maskeliyiz.
Ay canım benim ya.
Bütün kayınvalidem, kayınbabam, herkes maskeli.
Ay bir şey söyleyeceğim. Eşinin boyu kaç?
Eşim biraz uzun aslanım, 1.85 falan.
Ya sen de öyle kısa değilsin.
Ben de 1.55 falan değilim ama 1.57 varım.
Varsın canım bir 60.
<laughs> Öyleyimdir.
Varsın bir 60, Allah neler yaratmış. <laughs> Güzel bizim gelinimiz. Ha, maşallah.
Teşekkür ederim aslanım.
Öyle biraz şey spor ayakkabı mı giydin acaba gelinliğin altına dedim.
Çok, yok aslanım, topuklu giydim ama çok spor yapmaktan gördünüz zaten. Ağır sporlar da yaptım, fitness falan.
Ha.
Devamlı ağırlık kaldırmaktan sanırsam boyum uzamadı.
Bayağı böyle bir kaslı kaslı bacak kol falan değil mi?
Evet aslanım, aynen.
Baksana şurada. Ay burada bir dön bakayım, burada bir de bu ne, mandala mı?
Evet aslanım, bu lotus çiçeği şans getirsin diye yaptırdım.
Lotus çiçeği. Getirdi mi şans? Dövme yaptırmış omuzuna.
Getirdim, Mehmet'i getirdi aslanım.
Dur arkadaşımız çeksin. Şöyle bir dön. Kameraman çek bakalım lotus çiçeğini.
Ne zaman yaptırmıştın onu?
Bunu da işte Mehmet'le tanışmadan bir iki hafta önce yaptırdım.
Şaka!
Şansım geldi aslanım, o yüzden o ömürlük benimle. <laughs>
Vay, çok güzel.
Evet.
Peki ondan sonra neler yaşadınız anlat bize.
Sonra 2 sene sevgili olduk, birbirimizi tanıdık. Daha sonra direkt nikah masasına, pandemiden dolayı nikah masasına <laughs> oturduk. Evet dedik aslanım, bu şekilde hikayemiz.
Düğün müğün olmadı mı?
Düğünümüz falan olmadı.
Ay göbek atamadınız mı?
Atamadık aslanım.
Kına gecesi?
Şimdi
Onu da yapamadık aslanım, o da yok.
Kına da mı yok? Oy. Peki ne taktılar?
Kayınvalidem 4 tane bilezik taktı. Onun dışında 3-4 tane daha hediyelik gelmişti. Setim vardı aslanım. Birkaç tane de çeyrek altın vardı. Çok fazla kişiyi çağıramadık zaten.
Bunları ne yaptın? Bozdurup bir şey alabildin mi?
Evet, araba yatırımı yaptık aslanım eşimle.
Hani? Ha güzel, iyi. Bir şey yatırdınız. Araba aldınız.
Yatırdık aslanım. Evet.
Çok güzel hayatım.
Bu şekilde.
Şimdi mutlusun.
Evet, çok mutluyuz.
Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde.
Evet aslanım.
Oh canım benim. Kocanı merak ettim. İletişiminiz nasıl, diyaloğunuz nasıl? Birazdan ilişki testinde göreceğiz. Peki balayına gittiniz mi?
Balayına gitmedik ama 8 ay 9 ay sonra Antalya'ya tatile gittik aslanım. Yine balayı gibi oldu yani.
Kaç gün?
Kaç gün? 5 gün kaldık Kaş'ta.
How much yavrum? Kaç para harcadınız?
How much aslanım?
<laughs> Kaç para?
<laughs> 4600 lira gibi bir ücretti. İçinde kahvaltı falan hiçbir şey yoktu. Havuzlu villada kaldık. Gayet iyiydi bence. Evet, 5 gün o fiyata kaldık.
Ne zaman gittiniz?
Aslanım 2 sene falan oluyor.
Malumunuz hani tatil sezonu açıldı ya.
Evet, biz zaten tatil bölgesindeyiz aslanım çok fazla.
saat
<laughs>
ihtiyaç duymuyoruz.
Ay evet, bizi karşıladığın yer ne güzeldi.
Evet aslanım.
Altın kum.
Evet.
Ay çok güzeldi ya. Şimdi böyle gün batımını orada izlemek de harika olur.
Çok. Mükemmel oluyor aslanım.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi ben tatile çıkacağım için <laughs> siz de can kulağınızla lütfen burayı dinleyin. Hani bu bölgede bize böyle nerelerde tatil yapabiliriz fikirleri verin.
Kayağının yaz.
Hem ekonomik olsun hem de denizi güzel olsun.
Evet.
Mesela.
Mesela Ayvalık'ın sarımsaklı plajları var.
Evet.
Kesinlikle öneriyorum aslanım.
Ören de güzel.
Peki orada küçük oteller, butik oteller vesaireler var mı?
Ören. Kesinlikle bulabilirsiniz aslanım. Bir de gün
Aynen.
Her bütçeye uygun bulabilir miyiz?
batımı. Yani her bütçe için ekonomi biraz şu an zorluyor.
Değil. Ayvalık değil.
Ayvalık değil orası.
Ayvalık değil.
Ayvalık değil.
Değil aslanım her bütçe için.
Sarımsaklı.
Yok.
Ayvalık zaten sarımsak.
Tamam.
Ha, tamam.
Nereye gidelim? Yani ekonomik yer söyleyin bana.
Nereye gidelim? Güre, Altınoluk,
Altınoluk olabilir.
Altınoluk
Altınoluk Güre.
Akçay.
olabilir, Güre olabilir, Akçay
Evet.
Akçay.
olabilir. Evet aslanım.
Ören olabilir.
Denize sıfır böyle var mı orada butik butik böyle
Var.
Var var,
yerler?
Bir
Var, çok güzel.
çok güzel.
de gün batımı izlemek istiyorsanız
Ahşap bungalovlar. <laughs>
Bir dakika. Gün batımını sevenler.
Ama onlar
Evet.
evet, izlemek istiyorsanız kesinlikle şeytan sofrasına gidin aslanım.
Ören. Ayvalık.
Şeytan sofrası.
Ayvalık şeytan sofrası, evet.
Evet.
Hadi ya, güzel mi?
Evet, çok güzel aslanım.
Çok güzel.
Senin orada resimlerin falan var mı?
Manzarası mükemmel.
Benim yok.
Sizlerin var mı?
Benim var.
Ben de gitmedim.
Benim yok.
Galiba.
Sen de Fatmacığım yarın çıkarsa onları da görelim.
İnşallah bulabilirsem çıkarırım.
Evet evet, soracağım vallahi. Her gittiğim gelinimize soracağım.
Benim çok var Ayvalık'ta.
Evet. Sen en çok bu bölgede nereyi seviyorsun? Nerede tatil yapmayı seviyorsun?
Ben zaten yazlık bölgedeyim. Yazın Gömeç'te çoğunlukta oluyorum. Ayvalık'ı geçiyorum. Ayvalık'ı çok seviyorum. Orada büyüdüm sayılabilir yani.
Hı hı. Ne güzel.
<laughs> Gömeç'e 9 dakika olunca Ayvalık'la Gömeç arası her adımımız Ayvalık'ta.
Çok şanslı. Çok şanslısınız. Gerçekten çok keyifli yerler buralar. Cunda.
Evet.
Evet aslanım.
Evet, Cunda'ya
Adaya bayılırım.
Kesinlikle.
bayılıyorum ben de.
Yürümeyi çok seviyorum adayı yani.
Genelde dış çekim olarak kullanıyorlar.
Efendim canım?
Dış çekim olarak kullanıyorlar orayı çok.
Dış çekim.
Evet.
Hani evet, genelde
Gelinler mi?
Evet.
oraya gidiliyor.
Cunda'da değil mi?
Orada evet.
Evet
Çok güzel.
Evet.
aslanım.
O eski yapılar,
Değirmenler.
Taşlarda, taş evlerde evet çok güzel çıkıyor.
kapılar. <laughs>
Evet.